Herkese merhabalar canlar. Bugün harika bir çay saati hazırlayacağız sizlerle beraber. Mutfağa geçmeden önce size bir de haberim var. Oğlum Necati'nin bir YouTube kanalı açtık. Necati'nin abi oyunda, aşağı linkini bırakıyorum. Hatta şuraya da bırakıyorum. Lütfen mutlaka abone olun. Çok sevinirim. Çocuk çünkü çok uğraşıyor. Hadi bakalım şimdi mutfağa geçelim ve güzel bir çay saati menüsü yapalım. Öncelikle muhteşem nişastalı bir kurabiye yapacağız. Böyle ağızda dağılan, hiç kullan, un kullanmadan yapacağımız bu efsane tarifi mutlaka deneyin. Nişastalı kurabiyem için gerekli malzemelerim: şurada üç tane yumurtamın sarısı var. iki yüz elli gram kadar tereyağım var. Margarin de kullanabilirsiniz ama ben bunu biraz eritmiştim. Kaldı herhalde içinde. Bir sıyıralım bu tabağı da iyicene. Bir çay bardağı pudra şekerimi ilave ediyorum. Ve bu üç malzememi öncelikle birbirine geçene dek bir güzel yoğuruyorum. Böyle bir krema kıvamına gelecek. Üçü karışsın güzelce. Acele etmeyin. Bakın tereyağımın oda sıcaklığında olması daha kolay erimesine, daha kolay karışmasına, daha kolay yoğrulmasına sebebiyet veriyor. O yüzden mutlaka tereyağınız oda sıcaklığında olsun. Bir karıştıralım. Sadece yumurta sarısı yaptığımız için bakın sarı bir hamur oldu. Efsane güzelsin. Üzerine yarım paket kabartma tozu ve dört yüz gram buğday nişastası ekleyeceğim. Tabii nişastayı birden koymayın. Şöyle önce azar azar bir koyun, karıştırın. Azar azar koyun, karıştırın. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Tabii nişasta un, biraz un gibi değil, çok fazla dağılıyor. Dikkat edin, birazcık böyle yavaş karıştırın. Evin her yeri nişasta olmasın. Güzelce bir yoğuralım. Dediğim gibi ele yapışmayana dek un, şey, nişasta ekleyip yoğuracağız. dört yüz gram kadar alacaktır ortalama. Yapışmayan harika bir hamur yaptık. Rengi de pek güzel oldu. İçinde kabartma tozu olduğunu unutmadan bakın şöyle cevizden biraz küçük, fındıktan büyük harika muntazam kurabiyeler yapacağız. Güzelce yapın. Bakın böyle koyalım. Bütün hamuruma aynı şekli vereceğim. Zaten hamur öyle bir hamur oluyor ki böyle, böyle oyun hamuru gibi oluyor. Oynamak istiyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir hamur. Şimdi biz bütün hamurumuza bu şekli veriyoruz. Kurabiyelerimin güzelliği. Canlar, şimdi önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırına bu güzel kurabiyelerimizi yolluyoruz. Böyle lezzetinden çatır çatır çatlayacaklar. Haberiniz olsun. Altı pişince kurabiyelerimiz oldu demektir.
Browni tarifim için öncelikle şurada üç tane bütün yumurtam var. Üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Bunların ikisini bir güzel çırpacağız. Bu şimdi bir kenarda dursun. Bunu ben çırpacağım. Önce ocağa koymam gereken malzemelerim var çünkü. Burada iki yüz gram tereyağım var. iki yüz gram tereyağımı ocağa koyalım. Eritmeye başlayalım. Öncelikle canlar, dediğim gibi yumurtamla şekerimi bir güzel çırpalım. Bu arada tereyağım da ocakta erisin. Bu brownie bir başka oluyor. Üzerine böyle çilek koyacağız. Gene çikolata. Böyle çikolatayı doyacağınız bir brownie olacak. Mutlaka deneyin o yüzden. Kurabiyem fırındayken hemen bunu da halledelim. Tereyağımız eridi. Üzerine iki yüz elli gram bitter çikolata koyuyorum. Dediğim gibi siz sütlü falan da kullanabilirsiniz. Ama benim tercihim böyle bol çikolatalı bitter. Şimdi tereyağını da güzelce bir eritelim, hiç parça kalmasın. Tarif bir başka. Vallahi bir başka. Erittiğim tereyağlı çikolatamı döküyorum yumurtalı şekerli karışımın içine ve iyice çırpıyorum. Bu noktada biraz hızlı olmanız lazım ki içindeki yumurtalar pişmesin. Hızlı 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 hemen karıştıralım. Çünkü sıcak tereyağla çikolata karışımımız homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırıyoruz. Sıyırmadığımı düşünmeniz beni üzer. Şöyle güzelce bir sıyıralım. Güzelce karıştırıyoruz canlar. Homojen bir kıvam elde edeceğiz. Hamurum için son dokunuşları yapıyorum. Yarım su bardağı unum var. Bir pakette vanilyam var. Fark ettiyseniz kabartma tozu koymadık. Şimdi bunu da bir güzel karıştıralım. Ve brownie'miz hazır hale gelsin. Ama gel arkadaş ya. Öyle bir kokuyor ki. <laughs> Aman Allah'ım, akıllara zarar. Çok güzel oldun, çok. Ve brownie'miz artık dökülmeye hazır. Şuna bakın, şuna. Of, çok güzel. Oradan görebiliyor musunuz bilemedim. Dur şimdi. Biz bunu bir kaba dökelim. Buradaki önemli nokta fırın kaplarından biri yirmi beşe yirmi beş bir, e, kap kullanıyorum. Daha fazla kullanmayın çünkü içinde kabartma tozu da yok. Böyle çok incecik olmasın. Çok kalın da olmasın. Güzelce bir dökelim. Pişirme kağıdı çok önemli. Aman ha. Hı. Her yere eşit olsun canlar. İyice sıyıralım. Yani içinde az malzeme yok yani. Çöpe gitmesin malzemelerimiz, öyle değil mi? Hoppa.
Ve brownie'mi önceden ısıttığım yüz altmış derece fırınıma yolluyorum. Şimdi harika bir ıspanaklı börek yapacağım ama bunu tavada yapacağım ve asla yufka kullanmayacağız. Şurada yarım kilo kadar ıspanağım var. Bunları böyle bıçakla küçük küçük doğrayın. Bu arada bunları doğrarken, daha doğrusu doğramadan önce bir tane kabıma da bir tane havuç ve bir tane soğanı rendeledim. Soğan ve havucum burada dursun. Şimdi üzerine yarım kilo doğradığım ıspanağımı ekleyeceğim. Hakikaten böyle beş dakikada pişen, aşırı lezzetli, kolay, diyet olarak da kullanabileceğiniz bir tarif olacak. Şimdi ben bir ıspanaklarımı doğrayayım. Evet arkadaşlar, güzelce bunun üzerine de koyduk. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Nane, karabiber, pul biber, biraz kekik ve tuzum var. Artık bu sizin damak zevkinize göre azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Yarım kilo ıspanağım için iki yemek kaşığı mısır unum ve beş yemek kaşığı da normal unum var. Şimdi bunun üzerine sıvı malzeme olarak canlar sadece yumurta giriyor. Siz normalde eğer kurabiye ile beraber yapmayacaksanız direkt iki tane bütün yumurtayı kullanabilirsiniz. Ama ben az önce kurabiye yaptım ya, ondan üç tane yumurta akı atmıştı. Ben şimdi üç tane yumurta akını ilave edeceğim. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Burada elimle yoğurmamın sebeplerinden biri de ıspanağı biraz öldürmek. Çünkü ıspanak çok çabuk sinen, sönen bir sebze. Güzelce şöyle yoğura yoğura unla tuzla ıspanağımızı bir güzel küçültüyoruz. Hem bütün malzemelerimiz karışmış olacak. Altta soğanım, havucum. Canlar, tavama biraz yağ döküyorum. Azıcık şöyle elimle bir yağ her yerine gelecek şekilde bir sürelim. Ve daha sonra yaptığımız bu ıspanaklı, havuçlu, soğanlı karışımı tavamıza boca edelim. Aman ha, iyice sıyırın. İsraf yapmayalım. Ve elimizle canlar gene tavamıza güzelce bastıralım. Aman her tarafı eşit olsun. İyice bastırın. Pişireceğiz. Arkası pişince çevireceğiz. Önünü pişireceğiz. Ocağa koyduk canlar. Ama altı böyle kısık ateşte. Hafif hafif pişsin ki birden yanmasın. Kısık ateşte pişiriyoruz. Tam olarak istediğim görüntü. Bakın üzeri böyle kabuk tutmuş ve çatlamış. Bu brownie'min gerçekten olduğunu gösteriyor. Biraz soğuklansın. Üzerine çilek ve çikolata dökeceğim. Tabii daha da süslemeden olmaz canlar. Şimdi birazcık şöyle doğradığım çileklerimden dökeceğim üzerine. Ben çok seviyorum çuvak, çuvak. <laughs> Çilek çikolata uyumunu çok seviyorum. Şöyle bir dökelim.
Tabii ki bitmedi. Şimdi de burada erittiğim, benmari usulü erittiğim çikolatam var. Onu da şöyle dökelim ki, e, çileklerimizi tutsun brownie'mizle beraber. Oy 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 oy, sen ne güzel bir şeysin ya. Ay. Nasıl oldu ama, hadi doğruyu söyleyin. Hadi doğruyu söyleyin. Daha iyisini görmüş müydünüz? Birazcık dolapta bekletelim. Soğusun üzeri ve daha sonra dilimleyeceğim. Evet canlar, ıspanak böreğimiz de pişti. Şimdi size şöyle göstereyim. beş dakikada hazır olan harika bir lezzet. Şöyle size bir dilimin içini göstereyim. Harika bir lezzet oldu. Bu böreği de mutlaka deneyin. Şimdi brownie'mi de servis yapacağım sizler için. Brownie'mi böleceğim. Şimdi brownie'niz çökecek. Eğer gerçek doğru bir brownie yaptıysanız brownie'nizin çökmesi lazım. Zaten böyle dışarıda satılanları da görmüşsünüzdür. Brownie böyle kek gibi kabarık bir kek olmuyor. Hı? Şöyle size brownie'min dokusunu göstermek isterim. Tam istediğim gibi oldu. Efsane. Lezzeti falan da on numara. Mutlaka deneyin bunu. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Uf, şuna bak ya. Çatal almak ister misiniz? Yorumlara bekliyorum. Şu dokuya bakar mısınız? Of. Gerçekten efsane oldu. Böreğim ayrı bir güzel. Kurabiyelerim böyle lezzetinden çatırdadı. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.